Merhaba arkadaşlar, Oyun Game kanalından ben Enes, Duvar Kırıcı serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle full duvar kırıcı eğiterek Goblin köylerine saldıracağız. Bölüm 1 ile başlayalım arkadaşlar. Şu an toplam 41 duvar kırıcımız var. İlk köyümüz Ödeşme. Başlayalım hemen. Öncelikle köye bir bakış yapıyorum. Baktım ve köy fazla güzel değil. Ardından duvar kırıcılarımı değişik bölgelerden salıyorum. Evet, az bir gücü kaldı. Alıyoruz. Şimdi köy binasını saldırıyoruz. Saldır. Evet arkadaşlar, 30 duvar kırıcıyla Goblin köyü ödeşme bölümünü alıyoruz. Oyun Game kanalından bugünlük bu kadar. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz.